Evet, şunu bir şuraya koyalım önce. Bir saniye. Evet, tamamdır. İnşallah tamamdır. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem yine karavanda. Hava bugün çok soğuk, o yüzden montu çıkarmayacağız. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün şunun üstüne bir kağıt yapıştıracağım arkadaşlar. Temiz görünsün diye. Onu yapacağım. Şimdi ondan sonra ufak tefek karavanın temizliğini yapacağız. Bir iki kişiyle konuştum harfiyatta. Haber verecekler. Sorun yok. Yani istediğimiz zaman başlayabiliriz de ben bir iki gün kendimi toparlayayım diyorum. Bir de belki uygun bir servis arabası bulabiliriz. Servis arabası bulabilirsek hani gün içinde hiç yoktan rahat ederiz böyle. Şu lambaları yakayım.
Komşu.
Buyurun.
Sen matkap var değil mi?
Var.
Bir gün bir işimiz var. Azıcık onu yapar mısın bize ayarladığın zaman? Şey, duvara şey yapacağım, monta, vida montalayacağım yani.
Tamam, aha matkap, Sorun yok.
Sade. Tamam. Bir şeyleri ayarlayayım, ben malzemesini ayarlayayım.
Hiç sıkıntı yok, bakarız.
Tamam. Sağ ol. Daha bitmedi araba ha.
Araba bitti, bir şey kalmadı ya.
Ama güzel olmuş ha.
Oyalanıyorum.
Evet, boyası falan iyi olmuş.
Yani burası nasıl olmuş bak bakalım.
Bura ne? Ha.
Onu görmen için şu basamağa çıkman lazım.
Dolap. Dolap mı şurası da?
Bak.
Ha, masa o.
Oturma yeri, masa, oturma yeri. Bu iniyor aşağıya, burası da yatak oluyor.
Vallahi.
Tabii sonra bak camlara.
Vallahi ne güzel olmuş.
Perdeler.
Hadi bir bitir de. Yazı turna.
Gezeceğiz gezeceğiz. Hep birlikte gezeceğiz. Sıkıntı yok. O konuda rahat ol.
<laughs> Sağ ol, hadi kolay gelsin.
Sen de sağ ol. Komşular. Bu esnaf bir bayan burada. Helal olsun kendisine. E işte arkadaşlar. Şurayı yapacağım işte. Şu lambirden şu camı üst tarafını kapatacağım. Onu yapmam lazım arkadaşlar. Onu yapacağız. Ha, onu diyordum işte, belki bir uygun bir servis arabası buluruz. Bir saniye hemen geliyorum.
Oo, tıraş olmuşuz abi.
Bugün bugün abi, senede bir gün oldu.
Öyle mi? Oo. Saatler olsun.
Sağ ol. He. Eczaneye git. Niye, ne oldu? Tamam, gelecek şimdi. Herkes sanki video açmamı bekliyormuş. Bir saniye. Evet. Tekrar merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Karavandayız. Ne yapacağız? Şimdi size söyleyeyim arkadaşlar. Yapacağımız iş şunun devamını şu arka yukarıya ve yanlara yapmayı düşünüyorum. Daha güzel duracak diye hesaplıyorum arkadaşlar. Bir de şurayı da yapmamız lazım. Tabii. Orayı da yapmamız lazım. Oraya es geçmişiz. Evet. Böyle ufak tefek uğraşıyoruz arkadaşlar arabayla. Şimdi harfiyata gideceğim de arkadaşlar. Şimdi bir kendimize servis arabası bakıyoruz. İşin doğrusu. Hani kendimiz alıp bir işe koymayı düşünüyoruz. Onun için bir iki gündür ara verdim. Yani şu bir iki gün daha onunla uğraşacağım. Yani yılbaşına kadar aldık aldık almadık. Harfiyata geçeceğiz arkadaşlar. Ekmeğimize bakacağız. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Boş duramayız çünkü. Bir şekilde çalışmamız lazım. Yaşamak için çalışmanız lazım arkadaşlar. Boş durana ekmek yok. Onun için bu arada diyorum ben de işte şu bir iki günümü böyle şeylerle yapıyorum. Bu çok hoşuma gitti çünkü. Şu devamını da öyle yapmak istiyorum. İnşallah birazdan açarım. Bakalım inşallah güzel bir şey olacak orası arkadaşlar. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Halen çalışmaya devam. İnanın yoruldum. Yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Buyurun. Bu taraf ve arka taraf bu şekil oldu. Kağıdım bitti. Azıcık daha lazım. Bakın buraları böyle hep yaptım arkadaşlar. Şurası kaldı sadece. Şurayı yapacağım. Yarın alırım bir parça kağıt. Görüyorsunuz.
Aracımızdaki bugünkü değişiklik de bu oldu arkadaşlar. Burayı böyle değiştirmiş olduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Şurayı da yaptım mıydı? Daha güzel olacak bence. Şurası da var. Az bir şey var yani şöyle. 2 metre, 1,5 metre daha olsa yeter. 1,5 metre daha yarın alırız. Allah izin verirse. Burayı da bitiririz. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraları temizleyeyim. Şunları atayım. Öyle videomuza devam edelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Aracımızı kilitliyoruz. Arkayı da kilitledim. Dediğim gibi bunları yaptık arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Güzel olmuştur. Ben beğendim. Ha, milimi milimine belki yapamadık ama olsun, bu da iyi. Bu da güzel. Şimdi arkadaşlar şu olay kafama takıldı. Şunu düzeltmem lazım. Biz bunu buraya çok yakın koyduk arkadaşlar. Bunu biraz bu tarafa almamız lazım. Onun hesabını kitabını yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Onu bir hali vaktine koyup onu az bu tarafa almamız lazım. İnşallah bir şey olmadan alırız arkadaşlar. Çünkü bu böyle olmaz yani. Bu böyle burada olmaz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu alevler buradan burayı da rahatsız eder. Perdeye de yemek yaparken belki alev sıçrayabilir arkadaşlar. Onun hesabını yapmadık. Böyle yaptık. Onu o yüzden bunu bu tarafa alacağız arkadaşlar. En az buraya kadar almamız lazım onu. Buraya kadar alacağız. Buradan çıkan parçayı da o tarafa koyacağız. Allah büyüktür. Bakacağız. İnşallah yapabileceğiz. Bakalım. Allah büyüktür. Bir ustayla konuşalım. Bir ustayla görüşeyim. Birazdan açarım yine arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şöyle ne yapıyoruz? Arabamızı toparlıyoruz arkadaşlar. Adam maşallah güzel şoför. Dandik diye girdi hemen araya. Gelen giden çünkü bizim karavana vuruyor. Sanki <laughs> karavanı günah keçisi ilan etmişler. Şu lambaları yakayım.
Şimdi şuraları toplayalım güzelce. Ne? Dağınık olmasın arkadaşlar. Mesela matkabı şuraya koyalım. Bunları da şunun da ağzını kapatalım. Vallahi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir iki gündür servis arabası falan bakıyoruz. İşte onlarla uğraşıyoruz. Yani tam olarak karar veremedik. Ama büyük ihtimalle harfiyata gideceğiz. Bu artık belli oluyor yani yavaş yavaş. Arkadaşlar. Harfiyat bizim için şu an en mantıklı yer görünüyor yani. Bakacağız. Eski çalıştığımız yerleri arayacağız. Bir yer ayarlayıp hemen bismillah deyip başlayacağız arkadaşlar. Böyle boş durmayla olmuyor. Yahut nereye kadar boş duracağız? Şunları hemen şuraya şunları alalım. Şöyle hemen geliyorum. Yatağın altına stoklayalım bunları. Evet.
Herhalde yarın harfiyat arabalarının yanına gittiğimde orada da bir video çekerim arkadaşlar. Harfiyat arabalarına ilgili. Artık başlarız yavaş yavaş çekimlerimize. Çünkü harfiyat her zaman daha mantıklı geliyor arkadaşlar. Hem maddi yönden hem manevi yönden hem video çekmek için daha rahat benim için. O yüzden harfiyat diyoruz. Şunu da metre, bunları da aşağı koyalım. Bunları da buraya koyalım. Takım taklavat hep ortada arkadaşlar. Yerimiz olmadığı için maalesef böyle her yer, şuraya bakın, her yer vida. Her yer vida arkadaşlar. Şunu değiştirecektim de an itibariyle değiştirebilirim. Evde bir masaüstü var çünkü. Onu buraya uygulayabilirim. Eğer oradan görünüyorsa şunları yaptım arkadaşlar. Kabloları gizleyebildiğim kadar gizledim. Şundan aldım. Şuralara bizim oğlanlar geldi. Büyük olan işe gidiyor. Neyse, videoyu az sonra devam edeyim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle bir dakika. Evet. Herhalde olmuştur. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraları temizlemeye devam. Bunu buraya yapacağız. Ya da şu arkaya. Şu arkaya yapacağız. Evet. Buraya yapmamız lazım.
Orada dursun ki hatırlayayım onu. Evet. Dediğim gibi yarın büyük ihtimalle yani yılbaşında kamyona başlamış oluruz arkadaşlar. Allah izin verirse yılbaşında kamyondayız. Şunları da koyayım şuraya da. Vallahi arkadaşlar karavancılık yapmak biraz özveri istiyor. Güzel, hoş ama bayağı bir emek istiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yaptık. Bir şey de kalmadı. Bundan sonraki aşamalarımız artık yavaş yavaş şu tüpü bağlatacağız. Bunun elektrik olayını, bunun bir de elektrik, bu elektrik olayını çözmemiz lazım. Bunun kablosunu alta nasıl bir priz koyacağız onu bilmiyorum. Ona nereden kablo çekeriz? Ona elektrikçiye sormam lazım. Bir şekilde onu halletmemiz lazım.
Aldım poşetleri.
Tamam yenge. Karavandan bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İşte görüyorsunuz elimizden geldiği kadar yaptık. İnşallah siz de beğenmişsinizdir.
Yetti mi? Mustafa abi kolay gelsin abi.
Aldın mı oğlum? Sağ ol abi. Kaç paraymış?
320 lira.
Yok mu ya?
Ha.
Vay be. Neyse tamam, paranı verir o. Sıkıntı yok.
Ya ne parası baba, ne diyorsun ya?
Şey değil. Kartını cebine koysana oğlum. Dur şu videoyu kapatayım. Sen beni yanlış anladın demin.
Ne yanlış anlayacağım baba, ben bir şey yanlış anlamadım.
Bir dakika bir dakika sus. Video açıkta.
Buradan her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, Cenab-ı Allah'tan tüm canlı varlıklara şifa diliyorum. Fakir fukaraya da daha iyi iş imkanları, bizim gibi ekmeğini direksiyondan kazanan şoför arkadaşlara da hayırlı işler, bol kazançlar. Ayağınızı biraz gazdan çekelim. Hoşgörülü olalım. Abone olun arkadaşlar. Selametle kalın.